Hatice adında ölümcül bir hastalığa yakalanan genç kadının henüz iki, dört ve altı yaşlarında üç çocuğu vardı. Çocukları onun bu hastalık sürecinde çok yıpranmış, iki yaşındaki çocuğuna o yaşına kadar tek damla bir süt bile içirememişti. Hatice'nin eşi daha geçen yıl bir iş kazasında hayatını kaybetmişti. Hastalığının iyiden iyiye arttığı günlerde mal varlığını bırakacağı, çocuklarını emanet edeceği birini düşünen Hatice, kendisine en yakın isim olan erkek kardeşini aradı. Kardeşi onun yanına geldiğinde önce halini hatırını sordu, sonra iyi olmadığını öğrenince çok üzüldü. Genç kadın kardeşine lafını uzatmadan çocuklarını ona emanet etmek istediğini söyledi. Adam bunu başta kabul etmeyecek gibi olduysa da sonra aklına miras meseleleri gelince bu fikrinden vazgeçti ve büyük bir memnuniyetle bunu kabul etti. Kardeşine gözünün arkada kalmamasını, çocuklarına çok iyi bakacağını söyleyen adam bu sözünde kardeşi öldükten sonra üç gün bile durmadı. Kardeşinin mallarına daha hayattayken çöker çökmez çocukları yanına almak için mırın kırın eden adam, onun ölümü üzerine vicdana gelerek yanına aldı. Sonuçta ablasına sözü vardı. Ancak bir süre sonra ne karısına ne çocuklarına laf geçirmeyen adam, yeğenlerinden kurtulmanın bir yolunu aradı. Köy yerinde kimse görmez diyerek bir akşam vakti bahçesini kazdı. İtinayla açtığı çukura üç yeğenini getirdi ve içine attı. Kurtulmak için elinden geleni yapan çocuklar ne yazık ki bundan bir kurtuluş yolu yoktu. Girdikleri çukurda günlerce aç susuz kalan çocuklar uzun bir süre inleyip durdu. Ancak kimsenin burada onların sesini duyduğu yoktu. Ya da dayıları öyle zannediyordu. Ancak tam on beşinci günün gecesi köyden salih bir adam rüyasında ölen Hatice'yi gördü. Kardeşinin evinin bahçesinde bir çukurun başına oturmuş ağlıyor, içeride bulunan üç çocuğunu o çukurdan çıkarmaya uğraşıyordu. Bunu gören yaşlı adam kanter içerisinde uyandı. Ancak bu gördüğü şey sadece bir rüya değildi. Tekrar uyumak için yeltendiğinde rüyasında yine aynı sahneyi gördü. Gözyaşları içinde uyanan salih adam ertesi sabahı beklemeden yataktan fırladı. Karısının şaşkın bakışları arasında üzerini giyinerek eline bir tüfek ve bir de kazma alarak dışarı çıktı. Yüksek sesle bağırarak bütün köylüyü ayağa kaldırdı. Gecenin bu vakti neler olduğunu anlamayan köylü silahına sarılarak dışarı fırladı. Salih zatı görenler ciddi bir şey olduğunu hemen anlamıştı bile. Çünkü o böyle bir şeyi boş yere yapacak değildi. Yerinden fırlayıveren ahali, Salih zatın "Koşun Hatice'nin kardeşinin evine, bu zalim çocukları şehre gönderdim" demişti. Yalan söylemiş. Çocuklar toprağın altında diye bağırdı. Bunu duyan ahali hemen eve akın etti. Bahçeyi kazma kürekle kazmaya başlayınca Hatice'nin kardeşi dışarı çıktı. Kalabalığa müdahale etmeye çalışınca darp edilen adam bir kenarda baygın yatarken öte yandan toprağın altından üç yeğeninin cansız bedeni çıkarıldı. Bütün köylü şaşkınlık içinde cenazeye bakarken her birinin ağzında tek bir laf vardı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Durumu polise ihbar edip sabahın ilk ışıklarıyla çocukları defneden ahali evlerine dönerken zalim adam yeğenlerini öldürdüğü gerekçesiyle tutuklanarak adliyeye sevk edildi.
Ölüm Allah'ın emridir ve her kul bir gün mutlaka onunla yüzleşecektir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de her nefis ölümü tadacaktır buyurarak bu gerçekliği gözler önüne seriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ölüm konusunda bize pek çok hadis-i şerif söylemiş ve bizleri onun hakkında uyarmıştır. Ölüm insan için korkutucu bir mefhumdur. Ölüm anı kolay olmayan, belli sıkıntılar içeren bir durumdur. Ancak ondan daha da önemlisi ölümden sonraki hayattır. Her insan ölecek ve gözlerini kabirde açacaktır. Kabirdeki kendine geliş bedenle olmayacak, manevi bir alemde olacaktır. Bu sebeple dışarıdan bakanlar onu ölü görse de o kişi manevi bir alemde hesaba ve sorguya çekilecektir. Hesaba çekildikten sonra kıyamete kadar bekleyecek, bu sırada kendisine cennetlikse cennette nimetleneceği anlar, cehennemlikse cehennemde çekeceği azap gösterilecektir. Bu akıl baliğ olan her insan için sabit bir hükümdür. Akıl baliğ olan herkes Allah'a inanmakla ve onun emirlerine uymakla sorumludur.